İller yaylasına da uyuyor.
Şimdi çıkış için parktan çıkıyoruz. Verelim sola sinyalimizi, verdik. Vitesimiz 1'e taktık.
Taktım.
Frenimizi bıraktık mı? Ayak frenimizi. Dur. Freni bırakmadan direksiyonumuzu sola çevirdik mi çıkış için? Hepsini. Evet. Şimdi frenimizi bırakalım. Önümüzdeki lacivert boyalı duba sağ aynaya gelene kadar direksiyonu bozmayalım. Yavaş. Şimdi bozalım direksiyonu. Çevirerek gelelim. En son dubaya. Yaklaş. En son dubanın yanına doğru bir insan geçecek kadar sokul. Yaklaş. Düzelt direksiyonunu. Bas debriyajına, sola çevirme direksiyonu. Bu duba arka kapının küçük camına gelince duracağız. Geldi mi? Geldi. Şimdi ne yapacağız? Burada vitesimizi geriye alalım. Evet. Direksiyonumuzu çevirelim. <clears throat> Şimdi iç aynadan, tavan aynasından iki tane dubaya kaybedene kadar gelelim. Yani o iki tane dubanın anlamı şu. Arkamızdaki arabanın iki tane farını aynada kaybedeceğiz. Gevşet debriyajı. Geliyoruz. Evet, birinci dubayı kaybettik. İkiyi kaybedince aniden duracağız. Durduk. Şimdi burada ne yapacağız? İkinci dubayı kaybettik. Debriyaja bastık, geri freni kullandık. Direksiyonu sola çevireceğiz. Şimdi önce arabanın arkasını sağ tarafa aldık kaldırıma. Şimdi de ön tarafını kaldırıma almak için, yani sağ tarafa almak için direksiyonu sola verdik ve tekeri açı olarak kaldırıma çevirdik. Burada frenimizi bırakalım. Bu küçük aynadan çok çevir. Çok çevir direksiyonu. Küçük aynadan kaldırımın devamını görene kadar yavaş yavaş geliyoruz. Gelelim. Gelelim. Ve artık gelmeyelim. Duruyoruz. Önce debriyaja basacaksın, ardından frene. Ne yaptın sen? Önce frene, ardından debriyaj. Ama debriyaja yarım basmıştın.
Evet, debriyaja basılıydı da.
Basılıydı ama tam basılı değildi. Durmak için. Şimdi direksiyonu çeviriyoruz. 1,5 tur. Çevirdik mi? Tekerimiz düzeldi. Parkımız oldu mu?
Oldu.
Oldu, evet. Şimdi şöyle bakalım. Kaldırımla aramız bu şekilde. Yani kaldırımla arabanın mesafesi kaldırımdan en az 50 santim uzaklaşacak. Ne kadar yakına gelirsen gel ama tekerleri, ön tekeri, arka tekeri kesinlikle kaldırıma çarpmıyorsun. Geriye gelirken veya içeriye girerken Arabanın tamponlarını dubalara çarpmıyorsun. Çıkarken çarpmıyorsun. Sinyalini vermek zorundasın çıkarken. Vitesini değiştirmek zorundasın. Freni bırakmıyor. Direksiyon nereye çevireceksin? Sola.
Sola.
Hepsini.
Evet.
Freni bırakınca direksiyona tekrar asıl. Freni bırak. Asıl direksiyonu sola. Çevir sola. Çevir. Önümüzdeki duba aynanın yanına gelene kadar direksiyonu bozmuyorsun. Şimdi direksiyonu bozarak ileriye çıkıp devam ediyoruz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir park şekli bu. Sinyalini veriyorsun sola. Direksiyonu çevirdin. Freni bırakıyorsun önce. Vites 1'de. Önümüzdeki duba aynanın hizasına gelene kadar bozmuyorsun direksiyonu. Bırakma debriyajı. Kontrollü kullan. Bu dubaya. Bu değil, bir sonraki dubaya. Yakın gel. Yakın gel. Bu dubaya.
Tamam, şunu
Debriyajı bırakırsan araba hızlanır. Devam. Yakaladık mı? Evet, şimdi ne yapacağız?
Şimdi vites geriye.
Vitesi geriye aldık. Direksiyonu çevirdik.
Evet.
Tavan aynasına bakıyoruz. Arkadaki iki tane dubayı kaybedince yavaşça duracağız. Evet, direksiyonu sola çevirdik. Freni bırakalım. Debriyaj yavaş yavaş kullanıyoruz. Kullanalım. Geliyoruz. Durduk. Şimdi şöyle bakalım. Teker beyazda. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi bu tekeri içeriye alacağız. Direksiyonu kaldırım tarafına çevirmemiz lazım. Çevirelim. Vitesimizi bir alıyoruz. Ön tarafa bir 15-20 santim çıkıyoruz. Duruyorsun. Direksiyonu sola çeviriyorsun. Öndeki lacivert dubaya vurmayacak kadar çıkıyor.
İleri.
İleri. Devam edelim. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Burada duruyorum. Direksiyonu sağa çeviriyorum. Vitesi geriye alıyorum. Şimdi sağ aynada, alttaki aynada teker sarıya yaklaşınca yavaşça duruyorum.
Geliyorum. Geliyorum. Artık duruyorum. Direksiyonu tersine çeviriyorum. Son tamamlayıcı geri gelişimizi yapacağız. Gel bakayım geriye doğru. Geliyorum. Geliyorum. Duruyorum. Burada devam edelim. Al birinci vitese. Bir öndekine gidiyoruz. Direksiyon sola dönecek. Şu yatık dubaların yanındakine duracağız. Sinyal vermedik bak. Heh, devam, yaklaş. Devam edelim. İlerle. Düzgün tut direksiyonunu.
Şunda duracağım.
Ha, şuna duracağız. Şu dubaya. Ha, bu dubaya duracağız.
Öndekine vurma.
Yok yok, vurmayız. Yakaladık mı? Çok güzel.
Geri gelmem lazım.
Tamam. Gel düzgün gel geriye. Mesafe yakala. Direksiyon.
Seni.
Gelelim. Bir daha 10 santim daha gelmen lazım. Bak. Şu tekeri aynayı biraz indir aşağı. Tamamen yere insin.
Tamam.
Dışa aç biraz bana doğru. Evet.
Şuradan mı açacağım?
Şimdi indir aşağı. Heh. O teker beyaza bassın. Asfalt kirli olduğu için belli olmuyor. Şöyle 4 parmak 5 parmak daha gel. Gevşet debriyajını. Evet. Şimdi duruyoruz. Direksiyonu sola. Hı. Hepsini. Şimdi freni bırak. Gel geriye doğru. Yavaş yavaş gelelim. Gelelim. Gel. Gel. Artık gelmiyorsun. Çok da güzel bir park oldu.
Aynen.
Vitesimizi alalım bire. Sinyalini ver. Solda direksiyon. Hadi. Direksiyonu bozmayacaksın. Önümüzdeki duba aynanın yanına gelene kadar bozmuyor. İlerle, kullanarak debriyajı, direksiyonu düzelterek arabayı düzgün bir şekilde ilerlet. Gidiyoruz L parka. Devam. Devam edelim. Çok güzel. Harikasın.
Şimdi L park yapacağız. Sağ sinyali verdin. Koridora, kaldırım tarafına yavaşça giriyorsun. Debriyajı tamamen kullanıyorsun. Araba yavaş yavaş ilerler. Üçüncü duba sırtına gelince ense hizana ya duruyorsun. Evet, durdun. Burada direksiyonumuzu kaldırım tarafına çevireceğiz. Şimdi vitesimizi geriye alalım. Frenimizi bırakalım. Arabanın dönüşünü izleyelim. Geliyorsun. Geliyorum. Soldaki dubai aynaya bak. Soldaki 3 dubayı gördün, duruyorsun. Freni kullanıyorsun. Direksiyonu düzeltiyorsun. Evet. Vites tamam.
Tamam.
Geriye gelmeye çalışacağız. Gevşet debriyajını panik yapmadan. Sağdaki dubaları arabanın ön camında alt köşesinde görünce duruyorum. Biraz daha geliyorum. Gel. Artık duruyorsun. Arka tarafa gelir de fazla o dubalara çarparsan sınavı kaybedersin. Şimdi parkımız olmuş oldu. Çıkış için ne yapıyoruz?
Vitesi 1'e alıyoruz.
Vitesi 1'e al.
Sinyalimizi veriyoruz.
Sinyal verdin. Freni bırakıyorsun. Devam edelim. Başlıyorsun çevirmeye ihtiyaç kadar. İlerledikçe artık sert çeviriyorsun. Devam ediyorsun. Düzeltiyorsun direksiyonu. Ve gidiyorsun. L parkımızda bu şekilde başarılmış oluyor. Burada sağ sinyalini veriyorsun. 25 metre koridoruna giriyoruz.
Yerden gireceğiz.
Evet. Bu dubalardan sonra girebilirsin. İlerleyelim koridora. Koridorun başına var, dur. Duba bitince önümüzde küçük bir çizgi olacak. Kaldırıma çok sokma arabayı. Duracağın yere. Yavaş bir git biraz daha, biraz daha. Bak burada 25 metre yazısı var. Duruyoruz. Ne yazıyor burada? Bir oku bakayım.
25 metre geri gidiş alanı.
Bu anlamı şu. Yanlış bir sokağa girdin. Mesela sizin evin orada ben ne yaptım? Geri geri çıktım. Geri geri çıkabilmelisin. Onun tecrübesini geliştireceğiz burada. Alıyorum vitesi geriye. Aynanı kaldır biraz, sağ aynanı. Yolu görecek kadar. Aç dışarıya doğru. Kaldırım tarafına. Açıyorsun. Kaldırımı iyice gör. Aç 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 aç. Kaldır, biraz da yukarı kaldır.
Tamam.
Gördün mü kaldırım tamamen?
Evet.
Net görüyor musun?
Evet de biraz içe alalım.
Heh. Arabadan ziyade kaldırımı göreceksin.
Tamam.
Şimdi freni bırakıyorsun. Geriye gideceğiz. Gel bakalım.
Kaldırıma geliyorsa arabayı direksiyon ters yere çevireceksin. Geliyoruz. Bu şekilde gayet düzgün geliyorum. Gel. Bak dubaya doğru yaklaştığını hissediyorsun değil mi?
Evet.
Heh. Ne yapacaksın o zaman? Düzelteceksin. Artık debriyajı kullanıp arabaya durduruyoruz. Önümüzde 4 tane duba kaldığı gözüktüğünde bu işi yapmış oluyoruz. Şimdi çıkış için ne yapmamız lazım? Anlatarak söyle.
Vitesi 1'e alacağız.
Alalım.
Sinyalimizi vereceğiz.
Hangi tarafa verdik?
Sola.
Evet, çünkü ileriden çıkacağız.
Evet.
Burada önce ne yapacağız? Debriyajımızı, frenden önce debriyajımızı hafifçe gevşetip yarım kavrama noktasını yakalayacağız debriyajdaki yarım debriyaj olayını. Artık devam ediyoruz. Bu boşluktan çıkacağız. Aynana bak, gelen var mı? Devam ediyoruz. Bir sonrakine girelim. Sinyalini ver. Giriş yapalım. Devam et. Soldan. İlerideki yazılarda yavaşça duruş yapacağız. Burada arabamızı durdurduk. Biraz daha gidelim.
Ama.
Aa, ne oldu? Debriyajı erken bıraktın. Acelen neydi? Hadi çalıştıralım. Tamam. Gevşet hafifçe debriyajını. Freni bırakma önce. Heh. Hafifçe gevşet. Araba sarsılınca bırak. İlerle. İlerle. Artık duruyoruz. Aynadan baktığında arkada sarı bir çizgi var. Gördün mü? Soldan da görün, sağdan da görün.
Evet.
Ha, o çizgiyi dışarı geçmemiz lazım. Kuralın sayılması için.
Tamam.
Şimdi vitesimizi geriye alalım.
Olmadı.
Evet, debriyajı tam bırak, yeniden bas sert bir şekilde. Şimdi olur. Freni bırakalım. Gel bu tarafa. Devam. Devam. Önümüzde 4 tane duba göreceğiz. Aynadan devam et, gel. Evet, burada 4 tane dubayı gördük. Şimdi çıkış için hazırlık yap. Sinyal verdik. İçeriden devam edelim. Freni erken bırak. Devam. Aradan sola çıkalım ve devam edelim. Devam ediyoruz.
Devam. Artık hedefimiz sanayi kavşak. İlerleyelim.
Geçemezsem videoda kalır.
Geçersin. Geçen, geçen, geçen. Burada ayağın gazdan çekiyorum. Fren yaparak ilerliyorum. Duvara çok sokulma. Tam basıyorsun debriyaja. İlerle. Yavaşça durdur arabayı. <clears throat> Vitesini ayarlıyorsun. Debriyajını kullanırken freni terk ediyorsun şimdi. Yavaş yavaş. Birden bırakma. Öndeki yeşil ışığı da dönüyorsun. Kaldırım tarafına ilerle. İlerle. Debriyajın hepsine bas. Araba götür seni. Çevir. Bir daha dur. Artık burada. Direksiyonu eski haline aldın. Burada vitesimiz 1'de. Hiç oynama. Işık yeşile dönünce debriyajı hafifçe gevşet. Freni bırak. Ya debriyaj demedim mesela.
Debriyaj yavaş yavaş.
Çalıştır. Heh, gevşet ama bir noktaya kadar. Titremeye yakalayınca debriyajı gevşetmeyeceksin. Freni bırak artık. Çok çevirme sola. Sola gitmek istemiyoruz. Ortaya gelmek için fazla çevirme. Heh, durduruyorsun arabayı. Burada direksiyonu düzelttik. Burada freni bırakabiliriz. Çünkü araba geriye kaçmaz. Gevşet debriyajını. Hafif hafif ilerle. Devam. Hızlan. Orta şeritten ayrılma. Vitesini büyütmen lazım. Çok güzel. Devam ediyoruz artık. Dörtlüyü ben geri kapattım. Bir istopla orayı açtık. Normal. Tamam mı? Çünkü herkes orada ya o şeyi frekansı her zaman yakalayamazsın.
İlk günde olmadıydı.
Bekle. Burada önce ayağını frenden bir bırak bakalım ışıkta araba geriye kaçıyor mu? Kaçıyorsa freni geri kullanacaksın. Kaçmıyorsa kullanmana gerek yok. Işık açıldı. Debriyajını tam bırakmayacaksın.
Oy.
Hangi vitesle kalkmaya çalıştık? Freni kullan.
3 mü?
Freni kullan. Evet. Üçüncü vitesle al birinci vitese. Gevşet debriyajını. Ver gazı.
Allah Allah.
Freni bırakmadın. Çalıştır. Gevşet freni bırak. Gevşet debriyajı. Gaz vererek devam et. Devam, devam. Bas, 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 bas. Bir an önce geçelim.
Vites. Orta şerit. Orada niye panikledin? Vitesin büyüktü bir. İkincisi, ikinci aracı çalıştırıp denememizde freni bırakmadın iki. Ben ne demiştim? Bura düzgün bir zemin. Araba geriye kaçmıyorsa frenini kullanma demiştim. Sen debriyajı gevşetip bırakana kadar ne yaptın? Freni bırakmadın. Onun için istop etti. Tamam mı? Burada sinyalimizi verdik. Sol şeridimizden devam ediyoruz. İleride ışık yeşil. Vitesimiz büyük olduğu için dikkatli olalım. Durunca vitesi düşürmemiz lazım. Tam debriyaj kullanalım. Frenle ışığa doğru çizgiye bastırmayalım tekeri. Burada durduk. Burada ne yaptık şimdi biz?
Ne oldu?
Yok yok, ne yaptık?
Ha, ben de
Kaçıncı vitesle geldik?
3.
Kaça düştün?
1'e.
Hah. İtfaiyenin ışıklarda da aynısını yapabilirdin. Tamam mı? Orada acele ettin. Sakin. Kornaları hiç aldırma. Onlar senden de kendileri gibi davranmanı bekliyor. Bunun eğitim arabası olduğunu üstündeki yazıda okursa anlar vatandaş. Orta şeritten devam edelim. İlerliyoruz. Çok güzel. Bak bu minibüsün hatası ne? Sinyal vermedi değil mi önümüze geçerken?
Solladı gitti.
Aynen.
Sağladık hatta.
İleride bir ani duruş çalışması yapacağız. Aynaya bak gelen var mı? Var. Aniden durmak istiyoruz. Dur. Evet, burada vitesimizi bire alalım. Sinyalimizi, freni bıraktık. Vites takamamışız. Yavaşça gevşet debriyajı, araba ilerlerken kullan. Gaz basıp motorun devir saatin ibresi yükseldikten sonra kalan debriyajı bırakırsın. Devam ediyoruz. İleride rampada dur kalk yapacağız. İlerleyelim. Sağ sinyalini veriyorsun. Ağacın hizasında yazılarda duracağız. Duruyoruz burada. Burada bir tahmini 30 saniye kadar bizi bekletiyorlar. Komisyon beklettiriyor. Komisyondan talimat almayınca yürümeyeceksin. Bura komisyonun gözünde bura tepe. Daha önceden o karşıyı yapıyorlardı. Orada sıkıntı olunca çok tepe dediler. Yapamadılar. Geri buraya aldılar. Şimdi bura tepe. Burada rampada dur kalk yapılıyor dedikleri yer bura. Burada vitesimizi bire aldık. Sinyalimiz ne yapacağız?
Titreyecek kadar arabayı sol ayağını gevşeteceksin. Freni bıraktıktan sonra gevşetmeyeceksin. Araba yürürken gaz verecek. Çok güzel. Bırakıyorsun artık debriyajı. Harika. Devam edelim. Başla. Benim sana söylediklerimi aynen uygula. Burada ben yönetmeyeceğim seni. Çok yavaş git. 5 santim daha git. Evet. Burada ne yapacağız? Arka teker beyaza çıktı. <clears throat> Bu şekilde tekeri düzelt. O, benden tarafı düzelteceksin. Evet. Dinle. Öne doğru yaklaş. Yaklaş. Artık duruyorsun. Boşa al. El freni çek. Hadi bir kontrol et parkını. Mustafa Bey.
Merhabalar efendim.
Yorumlarınızı alayım, şöyle bir yakına gelelim.
Efendim perfect light.
Kapımızı örtelim. Nasıl Kezban Hanım?
Gidişte E'yi de alır, D'yi de alır, SRC'yi bile alır.
Sen sınavı kazan, ondan sonrası kolay. Sınavda tabi hareketler sınırlı sınavda. Anladın mı? Sınavda hareketler sınırlı. İçeride bir ileri bir geri gelme hakkı var. Başka da yok. Bizim bu park çalışmamız Kezban Hanım kaçıncı günümüz?
Dördüncü. Ha, bu ikinci.
İkinci seansımız değil mi park? Dün yarım seans çalıştık. Bugün de tam seans. Toplasan 2 saat etmiyor.
Evet.
Mustafa Bey, görüşünüzü alayım.
Efendim, Vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Şimdi şunu itiraf edelim. Eşiniz bugün ikinci park seansını çalışmasına rağmen iki tekeri de sarıda ve sınavı kazandı. Bir de Mustafa Bey'in parkını çekelim arkadaşlar. Mustafa Bey deneyimli ve ehliyetli bir şoför. İki tek hamlede girdiğini iddia etti. İki tekerde yanaklarından
Bizim aldığımız zaman da
beyazı gösteriyor. Şimdi Mustafa Bey sınavı kaybetti. Hatice Hanım sınavı kazandı. Bir el sallayalım.
Merhabalar.
<laughs> Hoşçakalın.
Halal olsun dayı oğlu.